Merhaba sevgili gençler, Bir Garip Matematikçi kanalına hoş geldiniz. Bugün doğru ve ters orantı problemlerini kısaca tekrar edip bu konuyla ilgili çözümlü örnekler yapacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Her zamanki gibi dersimize kalem kağıt olmadan başlamıyoruz. Herkes hazırsa dersimiz başlıyor. Önce hızlı bir tekrar yapalım arkadaşlar. Doğru ve ters orantı diye iki kavramı öğrenmiştik. Doğru orantı iki ifadeden biri artarken öteki de artıyorsa buna doğru orantı demiştik. Soruları çözerken önce değişkenlerimizi yazıyorduk. Ekmek ve para yazıyoruz. Sor-, soruda hata yapmamak için ilk sorularda böyle yapabilirsiniz. Ekmek iki iken para üç, ekmek sekiz iken para kaçtır diye soruyor. Doğru orantılarda soruları çözerken çapraz çarpma işlemi yapıyorduk. iki ile x'i, sekiz ile üçü çarpıyorduk. iki x eşittir sekiz kere üç yirmi dört, bölüyorduk on iki. Bu yöntem doğru orantı yöntemiydi. Ters orantıda ne vardı arkadaşlar? İki ifadeden biri artarken öteki azalıyor. Soruları çözerken ne yapıyoruz? Yeni değişkenleri belirliyoruz. Burada işçi sayısı ve gün var. dört işçi on günde yaparsa sekiz işçi kaç günde yapar diye yazıyoruz. Bakın işçiler alt alta, günler alt alta. Değerlendirme yapın. Bakın işçi sayısı burada artmış. Ben işçi sayısını arttırırsam işin bitme süresi ne olacak? Daha çabuk bitecek. Yani azalacak. Biri artarken diğeri azaldı. Ters orantı olduğunu belirledikten sonra doğru orantıda çapraz çarpmıştık ya. Ters orantıda düz çarpıyoruz arkadaşlar. dört kere on, sekiz kere x'e eşittir. sekiz x'e eşittir kırk. sekize böl beş olarak bulabiliyoruz. Bu şekilde hem konuyu hatırladık hem de birer örnek çözdük. Şimdi çözümlü örneklere geçeceğiz arkadaşlar. Uygulamayı biliyorsunuz artık. Her soru geldiğinde beş saniye ara veriyorum. Siz bu arada videonuzu durdurup cevabınızı kendiniz bulmaya çalışıyorsunuz. Daha sonra çözümü benden kontrol ediyorsunuz. Ve önemli, video sonunda da kaç doğrunuz olduğunu yorum kısmına yazmayı unutmuyorsunuz. Buyurun ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz kolay. dört kilo deterjan on lira ise bir kilogramı kaç liradır? Ne yapıyoruz? Değişkenlerimiz kilogram ve para. dört kilosu on liraysa bir kilosu kaç liradır? Doğru mu ters mi bakıyorum. Kilogramı azalırsa ödeyeceğiniz para da azalacak. Yani doğru orantı. Doğru orantıda nasıl çarpıyorduk? Ters çarpıyorduk. dört ile x'i çarpacağım. bir ile onu çarpacağım. dört kere x dört x, bir kere on on. dört x eşittir on. onu dörde böleceğim. X eşittir iki buçuk lira çıktı arkadaşlar. onu dörde bölersek iki buçuk yapar. B şıkkı doğru cevap. altı işçinin otuz saatte bitireceği bir işi dört işçi kaç saatte bitirir? Değişkenlerimiz işçi ve saat yazıyorum. İşçi ve süre. altı işçi otuz saatte bitiriyormuş. İşçi sayısı dörde düşerse kaç saat sürer? Bakın işçi sayısı azalırsa iş daha geç biter. Yani burada ters orantı var. Biri azalırken diğeri artıyor. Ters orantıda düz çarpıyorduk. dört kere x altı kere otuza eşit. dört x eşittir altı kere otuz yüz seksen. yüz sekseni de dörde bölersek kırk beş cevabını buluruz. Cevabımız D şıkkı.
Bir otomobil yüz kilometre yol gittiğinde kırk T L benzin tüketmektedir. Bu otomobil bir kilometre yol gittiğinde kaç kuruş benzin harcar? Şimdi soruyu çözerken dikkat edersiniz, bakın burası kırk T L iken bir kilometredeki tutarı ne olarak soruyor bize? Kuruş olarak soruyor. O zaman biz soruyu kuruş üzerinden çözerek başlayalım. O zaman kırk T L'yi kuruşa çevireceğim. bir T L kaçtı? yüzdü. O zaman kırk T L'si sonuna iki sıfır ekleyeceğiz. dört bin kuruş yapıyor arkadaşlar. O zaman ben soruyu dört bin kuruş gibi çözeceğim ki soruyu daha kolay bulabileyim. Değişkenlerimiz kilometre ve para. yüz kilometresi dört bin kuruşmuş. bir kilometresi kaç kuruş yapar? Kilometre azalırsa ödeyeceğiniz para da azalacaktır. O zaman doğru orantı var, çapraz çarpacağım. yüz x eşittir dört bin yapar. dört bini de yüze bölerken ne yapıyoruz? Buradan iki sıfır götür, buradan da iki sıfır götür. X eşittir kırk kalacak arkadaşlar. Cevabımız kırk kuruş çıkıyor. iki kilogram elmadan yedi yüz elli mililitre elma suyu elde edilmektedir. Buna göre altı kilo elmadan kaç mililitre elma suyu elde edilir? Bu sorunun çözümü kolay. Hiç oran orantı kurmadan da yapabilirsiniz. iki kilodan bu kadar çıkıyorsa altı kilo, yani üç katından yedi yüz elliyi üç ile çarparak kısa yoldan da bulabilirsiniz. Standart kuralımızı kullanarak yapalım. Yine her zamanki gibi önce değişkenlerimizi belirleyelim. Elma ve elma suyu yazıyorum. iki kilodan yedi yüz elli çıkarsa altı kilodan kaç çıkar? Doğru mu ters mi? Elma miktarı artarsa daha çok su çıkacağı için doğru orantı var. Çapraz çarpıyorum. altı ile yedi yüz elliyi iki ile x'i çarpıyorum. iki x eşittir altı çarpı yedi yüz elli. altı kere yedi yüz elli de arkadaşlar çarparsak dört bin beş yüz yapıyor. Bunu siz çarparsınız kendiniz. dört bin beş yüzü de ikiye bölersem yarısını bulurum. iki bin iki yüz elli. Cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuza geldik arkadaşlar. iki yüz kırk tane bilye üç kişi arasında üç, dört ve sekiz ile orantılı paylaştığında en az bilye alan kişi kaç bilye alır? Bu soruyu orantı sabitiyle çözeceğiz arkadaşlar. Orantı sabitimize K dediğimizi kabul edelim. Birinci kişiye üç K, ikinciye dört K, sonuncuya da sekiz K diyelim. üç kişi belirledik. Bize en azı soruyor, yani üç K'yı soruyor. Bunlar toplam kaç bilye alacaklar? iki yüz kırk. Bu üç kişinin toplamı üç K, dört K, sekiz K, toplamları iki yüz kırkmış. Toplarsam on beş K iki yüz kırka eşit oluyormuş. on beşe böl on altı olarak bulduk. K değerimiz kaçmış? on altı. Yani orantı sabitimiz on altıya eşit. Bize en az alanı soruyor. Yani birinci kişiyi soruyor. K yerine on altı yazacağım. üç çarpı on altı yazarak kolayca bulabilirsiniz. üç kere on altı da kırk sekiz yapıyor. B şıkkı doğru cevap. Diğerlerini sorsaydı ona göre çarparak bulabilirdiniz arkadaşlar. En çok olanı sorsaydı arkadaşlar üçüncü kişi yani sekiz K sekiz çarpı on altıdan bulacaktınız. İlk beş sorumuzu geride bıraktık arkadaşlar. Umarım hepsini doğru çözmüşsünüzdür. Buna benzer daha çok video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Çok az zamanınızı ayırarak kanalımıza destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi altıncı sorumuza devam edebiliriz.
Dolu bir havuzu eşit su akıtma kapasiteli beş musluk dokuz saatte boşaltıyor. Bu musluklardan kaç tanesi dolu olan bu havuzu on beş saatte boşaltabilir diyor. Yine değişkenlerimizi yazalım. Musluk ve süre. Normalde beş tanesi dokuz saatte boşaltıyormuş. Bu seferki soruda ne var arkadaşlar? Bakın on beş saatte, yani süremiz on beş. Tutup on beşi buraya yazmayın. Musluk sayısını soruyor. Musluk sayısını arttırsaydık süremiz kısalacaktı. Yani biri artarken diğeri azalacaktı. Ters orantı düz çarp. on beş ile x'i beş ile dokuzu çarp. on beş x eşittir dokuz kere beş kırk beş. kırk beşi de on beşe bölersek üç cevabını buluyoruz. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Bu soru ters ve doğru orantı ile alakalı değil. Yine oran orantı konusunun genel problemleriyle ilgili bir soru. Emin ve Deniz'in yaşları oranı yedi bölü sekizdir. Yazıyorum. Emin bölü Deniz eşittir yedi bölü sekiz. Buna göre Emin ve Deniz'in yaşları toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bakın dikkat, olamazın altını çizmişiz. O zaman olabilirleri bulup olmayanı eleyeceğiz. Bu, bu tarz soruları arkadaşlar oran orantı çözümlü örnekler kısmında çözmüştüm. Şimdi sağ üst köşede çıkacak. Oradan oran orantı ile ilgili çözümlü örneklerimizi de izleyebilirsiniz. Umarım unutmam. Sağ üst köşede çıkması gerekiyor. Ya da açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ne yapıyorduk? Orantı sabitinden çözüyorduk. Orantı sabitimiz K dedik. Emin yedi K'ya, Deniz sekiz K'ya eşitmiş. Toplamını sorduğu için topluyorum. yedi artı sekiz on beş K etti. Toplamları on beş K, diğer anlamıyla on beşin katı olan bir sayı. on beşin katlarına bakalım. on beş, otuz, otuz var gitsin. Sonra kırk beş var, altmış var, altmış da gitti. altmış on beş ekle yetmiş beş, on beş ekle doksan, doksan da gitti. B şıkkı kaldı arkadaşlar. elli, on beşin katı değildir. Bir ilçenin bir bölü on bin ölçekli krokisi çiziliyor. Oran orantı konularının içeriğinde ölçekli sorular da çıkabiliyor. Hatta sosyal bilgiler dersinde de işlenen bir konu. Bu krokide uzunluğu altı kilometre olan cadde kaç santimetre? Bakın kilometreyi santimetreye çevirmemizi istediği için öncelikle biz çevirelim. altı kilometreyi santimetreye çevireceğim. Kilometreden aşağı iniyorum. Hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre. beş basamak indik. O zaman beş tane sıfır ekliyorduk. beş sıfır ekledim. Ne oldu? altı yüz bin santimetre. Soruyu altı yüz bin santimetre üzerinden çözeceğim. Şimdi ölçek konusuna gelecek olursak bize buradaki verilen oran üstteki bir harita, alttaki uzunluk gerçektir arkadaşlar. Harita bölü gerçek bir bölü on bin olarak verilmiş. Yani on bin kat küçültülmüş anlamına geliyor. Bunu az önce öğrendiğimiz oran orantıyla çözelim. Değişkenlerimiz harita ve gerçek yazıyorum. bir iken on binmiş. Biz de diyoruz ki, biz de diyoruz ki gerçekte altı yüz bin olan haritada kaç olur? Bakacağım. Şimdi gerçekteki miktarı artarsa haritadaki miktarı da artacak. Yani doğru orantı çapraz çarpacağım. on bin ile x'i çarpıyorum. bir ile altı yüz bini çarpacağım. on bin x eşittir altı yüz bin. sıfır götürerek yapacağım arkadaşlar. Buradan dört sıfır, buradan da dört sıfır götürüyorum. X eşittir altmış cevabını bulduk. altmış santimetre olarak çiziliyormuş arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı.
Tuna haftalık harçlığının beş lirasını biriktiriyor. Geçen hafta sayısı ve biriktirdiği para miktarı arasındaki doğru orantı aşağıdaki tablolardan hangisi de verilmiştir? Biz şıklara bakmadan kendimiz yapmaya çalışalım arkadaşlar. Tabloyu gösteriyorum. Hafta ve para. Birinci hafta her hafta beşti değil mi? Birinci hafta beş, ikinci hafta on, üçte on beş, dörtte yirmi, beşte yirmi beş, altıda otuz olacak. Bu kadar uğraşmaya da gerek yok aslında, çok basit çünkü beş katını alacaksınız. Hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. iki iken on doğru, dört iken yirmi, altı iken otuz. Cevabımız A şıkkıymış. B şıkkında kuralı bozan üçgen on, evet üçgen on beş olacaktı, burası bozmuş. Burada kuralı bozan üçgen yirmi, burada kuralı bozan üçgen on olmaz, on beş olacaktı. Bir araç yirmi bir litre yakıt ile yüz elli kilometre yol gidebilmektedir. Aynı araç yüz kilometre yolu kaç litre yakıt ile gidebilir? Yine öncelikle değişkenlerimizi yazalım arkadaşlar. Yakıt ve kilometre yazıyorum. yirmi bir litre yüz elli kilometreymiş. yüz kilometre, yani kilometrenin altına yüz yazıyorum. X diyorum. Doğru mu ters mi ona bakıyorum. Kilometre azalırsa daha az yakıt harcayacağımız için burada doğru orantı var arkadaşlar. Doğru orantı olduğu için çapraz çarpıyoruz arkadaşlar. X çarpı yüz elli, yirmi bir çarpı yüz. yirmi bir ile yüzü çarparsam iki sıfır eklerim. yüz elli x eşittir iki bin yüz oldu. iki sıfır ekledik. Buradan sıfırlar giderse on beş x eşittir iki yüz on olur. Bakın birer tane sıfırı götürdük. Şimdi iki yüz onu on beşe bölerseniz cevabı on dört, C şıkkı bulabiliyorsunuz. Bitmedi arkadaşlar. Bir de joker sorumuz var. Olur ya hata yaptığınız soru olursa bunu telafi olarak kullanabilirsiniz. Buyurun. altı kişi bir günde sekiz ekmek yemektedir. Kişi sayısı üç arttırılırsa bir günde yenen ekmek sayısı kaç olur diyor. Değişkenlerimiz kişi ve ekmek arkadaşlar. altı kişi sekiz ise üç arttırıyoruz. Kişi sayısı üç artarsa altıdan kaça çıkacak? dokuza. Kişi sayısını arttırırsam daha çok ekmek gerekiyor. O zaman doğru orantı çapraz çarpıyorum. dokuz ile sekizi altı ile x'i çarpacağım. altı x eşittir dokuz kere sekiz yetmiş iki yapar. yetmiş ikiyi de altıya bölerek on iki olarak bulabiliyorsunuz. on iki ekmek gerekiyormuş. C şıkkı doğru cevabımız. Bir dersimiz daha sonuna geldik arkadaşlar. Kaç doğrunuz olduğunu yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca konu isteklerinizi ve önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Sizin yorum kısmına yazdığınız öneriler ve konu isteklerinize göre kendimize bir yol haritası çiziyoruz. Lütfen yorumunuzu eksik etmeyin. Ekranda gördüğünüz logomuza tıklayarak kanalımıza kolayca abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca logomuzun yanında gördüğünüz yedinci sınıf konu anlatımı listesinden de istediğiniz konularımıza kolayca ulaşabilirsiniz. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçi tanıyana kadar. Bir dahaki derste görüşürüz.